Los Angeles'ın prestijli Walt Disney Salonu, Türk ve Koreli sanatçıların seslerini birleştirdiği tarihi bir konsere ev sahipliği yaptı. beş Ağustos iki bin yirmi üç Cumartesi günü gerçekleştirilen Türk ve Koreli sanatçılardan oluşan Dostluk ve Uyum Konseri, Güney Kore ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Los Angeles Başkonsoloslukları ve Los Angeles Koreli Amerikalı Müzisyenler Birliği'nin işbirliğiyle düzenlendi. Konserde Los Angeles'ta yaşayan Türk piyanist besteci Ayşe Deniz Gökçin, soprano Burcu Hancı ile bas Burak Bilgili, mezzosoprano Julia Metzler, tenör Wi Young Oh sahne aldı. Konserin ilk bölümünde Burcu Hancı'nın Muammer Sun'un Bozkır'ın Sesi şarkısını seslendirdiği ve LAKMA Koro ve Orkestrası'nın Selacan Dökmenci'nin düzenlediği Ankara Marşı ve Katibim türküsünü icra ettiği anlar büyük ilgi gördü. Konserin ikinci yarısındaysa İtalyan besteci Giuseppe Verdi'nin Requiem eseri, özellikle Türkiye'deki deprem felaketinde hayatını kaybedenler anısına seslendirildi.